Yazılımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tweeTRO programında kullanıcı nasıl toplayabiliriz onu göstereceğim. Programımıza giriş işlemini yaptıktan sonra soldaki menülerden kullanıcı toplama kısmına tıklıyoruz. Kullanıcı toplama kısmı açıldıktan sonra burada tarayıcı aç butonumuz mevcut. Hemen ona tıklayarak bir Chrome penceresi açıyoruz. Açılan Chrome penceresinde bir Twitter hesabına giriş yapmamız gerekiyor. Ben daha önce giriş yaptığım için hesabım burada kayıtlı. Ben hemen tekrardan giriş yap diyerek hesabıma giriş yapıyorum. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra buradaki boş listeye sağ tıklarsanız bakın belirli seçeneklerimiz var burada. Bir kişinin takipçilerini topla veya ana sayfadaki tweetleri topla gibi birden fazla seçenek var. Şimdi ben örnek olarak bir kişinin takipçilerini nasıl toplayabiliriz onu göstereceğim. Tekrardan tarayıcı ekranıma geliyorum. Burada Twitter arama kısmına tıklıyorum. Örnek bir profil girelim. Mesela ben buraya Hadise giriyorum. Yüksek takipçili bir profile. Hadisenin profiline girdiğimde burada Hadisenin takipçileri var. Takipçilerine tıklıyorum. Bakın Hadisenin takipçileri liste olarak geldi şu anda. Liste olarak açtıktan sonra hemen programıma geri geliyorum. Listeme sağ tıklıyorum. Burada bir kişinin takipçilerini topla diyor. Ben buna tıkladığım anda burada Hadisenin takipçilerini listeden otomatik olarak programıma çekecek. Bakın şu anda başladı. Örneğin 20 kişi çekti. Şimdi tekrar devam edecek. 50'ye çıktı bu sayı. Bu şekilde otomatik olarak hedef kullanıcıları program ekranımıza toplayabiliriz. Evet, şu anda 93 oldu. Bu işlemi durdurmak için de burada toplama işlemini durdur butonu mevcut. Bu butona tıkladığımız anda bakın toplama işlemi durduruldu diyor. Şu anda 113 kullanıcı topladım. Peki bu kullanıcıları nasıl kaydedebilirim? Yine listemize sağ tıklıyoruz ve toplananları kaydet diyor bize. Buna tıkladığımda dosya adı giriniz diyor. Hemen burada örneğin Hadisenin takipçileri diyorum. Tamam dediğim zaman dosyayı programın kurulu olduğu yere kaydediyor. Dosyayı oradan ulaşabilirsiniz. Şimdi örnek olarak bu listemi hemen sağ tıklayıp temizle diyorum. Burada evet dediğimde listemi temizliyor. Bir de duruma yorum atanları toplayalım. Hemen burada ana sayfamızdan bir gönderi bakalım. Yorum atılmış bir gönderi olursa çok daha iyi olur. Şuradan örneğin bir takım girelim. Mesela Fenerbahçe yazalım. Bu Galatasaray'da olabilir, Beşiktaş'ta olabilir. Sadece yorum atılmış bir tweet gerekli. Burada bakın 120 adet yorum atılmış. Hemen bu tweet'e tıklıyorum. Bakın yorumlar burada çıktı. Hemen programıma geliyorum ve yorum atanları topla diyorum. Yorum atanları topla dediğimde otomatik olarak yorum atan kullanıcıları program ekranıma toplamaya başlıyor. Bakın şu an 12 kullanıcıyı topladı.
Evet, şu anda sıra sıra kullanıcılarımı yüklemeye başladı. Eğer örneğin 120 kullanıcıyı topladıysanız burada toplama işlemini durdur derseniz sağ taraftan otomatik olarak bu işlemi durduracak. Ben şimdi son kez bir toplama işlemi yapsın. Evet, şimdi durduruyorum. 58 adet kullanıcı topladım. Örneğin yine sağ tıklıyorum. Toplananları kaydet diyorum. İşte mesela Fenerbahçe yorum atanlar diyelim buna. Bu şekilde kaydedebilirim. Yine bunu da programın kurulu olduğu yere kaydedecektir. Dosya adını ne girdiyseniz o şekilde kaydediyor. Burada bir kişinin takipçilerini topladık. Yorum atanları topladık. Burada beğenenleri toplamak için ne yapıyoruz peki? Hemen ben şu listemi bir tekrar temizleyeyim. Yine bir tweet'i açıyoruz. Örneğin bu tweet'i kaç kişi beğenmiş? 33.000 kişi beğenmiş. Beğenenlere tıkladığımda bakın beğenenler liste olarak geliyor. Tabii ki Twitter 33.000 beğeneni size göstermeyecektir. Belirli bir sayıda beğenenleri listeleyebilirsiniz. Beğenenleri açtıktan sonra yine geliyorum, sağ tıklıyorum ve durumu beğenenleri topla dediğimde durumu beğenen kişileri otomatik olarak yine program ekranıma çekecektir. Evet, şu anda toplama işlemine başladı. Bakın Twitter şu anda ne kadar listeliyorsa programımız o kadar kişiyi toplayabiliyor. Onun haricinde kişileri alamaz. Şu anda mesela 62 kişi topladı. Ben tekrardan toplama işlemini durdur diyorum. Yine sağ tıklayıp kaydedelim. Durumu beğenenler diyorum buna da. Yine programın kurulu olduğu yere kaydedildi. Burada durumu RT yapanları topla seçeneğimiz var. Hemen onu da gösterelim. Tweet'i açtıktan sonra bakın burada retweet yapanlar var. RT yapanlar mevcut. Buna tıkladığımızda yine RT yapanlar liste olarak gelecektir. Hemen listemi tekrar temizleyeyim. Burada durumu RT yapanları topla dediğim zaman yine RT yapanları liste olarak alacaktır burada. Bakın şu anda toplama işlemi başladı. Bunu yine durdurmak için sağdan toplama işlemini durdur derseniz otomatik olarak durduracaktır. Ben hemen listemi temizliyorum. Burada hangi seçeneklerimiz var? Hashtag arama bazlı kullanıcı toplama. Bu ne işe yarıyor? Hemen gösterelim. Twitter'da arama kısmına geliyoruz. Örneğin burada bir etiket girebilirim ben. Mesela ne etiketi girelim? Burada futbol isimli bir etiket girelim. Enter yapıyorum. Bakın futbol etiketini arattım şu anda. Hemen programıma gelip sağ tıklıyorum ve hashtag arama bazlı kullanıcı toplaya tıkladığımda futbol etiketindeki tweet atan kişileri benim programıma toplayacak. Bakın şu anda toplama işlemi başladı. Otomatik olarak kullanıcıları benim programıma topluyor şu anda.
Evet, şu an 18 kişiyi topladı. Bu şekilde otomatik olarak toplama yaptırabilirsiniz. Ben bu toplama işlemini durdur diyorum. Hemen ekranımı temizleyeyim. Burada eğer etiket girmek istemezseniz mesela burada bir kelime de aratabiliriz. Örneğin araba yazıp arattığımızda yine otomatik olarak tweet atanlar çıkacaktır. Yine burada hashtag arama bazlı kullanıcı topla dediğimizde araba kelimesine tweet atanları da toplayabilirsiniz. Şimdi kullanıcı toplamayı gösterdik. Peki link nasıl toplayabiliriz? Örneğin biz otomatik yorum işlemi yapacaksak belirli hashtag'teki tweetlerin linklerini toplamamız gerekiyor yorum atmak için. Onları hemen göstereyim. Örneğin burada araba diye aratmıştık. Mesela sağ tıklıyorum. Hashtag arama bazlı tweet topla dediğim zaman otomatik olarak bakın buradaki paylaşılan tweetleri benim programıma toplamaya başladı şu anda. Burada hangi kelimeyi veya etiketi aratırsanız onunla alakalı tweetlerin linklerini programa toplayabilirsiniz. Ben toplama işlemini durdur diyorum burada. Yine sağ tıklayıp kaydedebiliriz bunu. Profildeki tweetleri toplama işlemini gösterelim hemen. Buradan mesela Beşiktaş yazalım bu sefer. Beşiktaş futbol takımının Twitter sayfasına giriyorum. Burada programıma sağ tıklayıp profildeki tweetleri topla diyorum. Otomatik olarak profildeki tweetleri toplamaya başladı şu anda. Bakın şu anda 14 adet topladı. Ben bunu durduruyorum hemen. Bu şekilde profildeki tweetleri de toplayabilirsiniz. Tekrar listemi temizliyorum. Burada ana sayfadaki tweetleri topla seçeneği var bir de. Örneğin ana sayfa beğeni yapmak istiyorsanız buradan ana sayfadaki tweetleri toplayabilirsiniz. Veya ana sayfaya düzenli yorum atmak istiyorsanız yine buradan da yapabilirsiniz. Tabii onu beğeni yorum işlemlerinden otomatik olarak da yapabilirsiniz ama biz ek olarak buraya da ekledik. Burada hemen ana sayfayı açıyorum. Twitter'da sağ tıklayıp ana sayfadaki tweetleri topla dediğimde bakın otomatik olarak ana sayfadaki tweetleri toplamaya başladı şu anda. Ben tekrar durduruyorum bunu. Bu şekilde toplama işlemlerimizi gerçekleştirebiliriz. Son olarak burada etiketlemek için kişi topla seçeneğimiz var. O ne işe yarıyor? Hemen onu da göstereyim. Burada bir profile bağlanalım. Tekrardan Hadise'nin profiline bağlanıyorum ben. Hadise'nin takipçilerine tıklıyorum. Burada sağ tıklayıp etiketlemek için kişi topla dediğimde bir yorum için kaç kişi toplansın diyor. Örneğin buraya 3 dersem ve tamama tıklarsam şimdi yapılan toplamayı hemen göstereceğim. Bakın burada etiketlemek için kişi topluyor. Üçer üçer. Yani bizim bir tweetimiz var diyelim ve bizim elimizde 10 adet Twitter hesabı var diyelim. Biz bu 10 hesapla bu topladığımız kişileri belirli bir tweet'e etiketleyebiliriz. Yani insanlara toplu mesaj atmak yerine direkt onları bir tweet'in altına etiketleyebiliriz. Bu şekilde onlara bildirim gönderip etkileşim sağlayabiliriz veya farklı bir amaçla da kullanabilirsiniz. Toplama işlemini durdur diyorum.
Bakın etiketlemek için üçer üçer kişileri topladım. Ben bunu 5 de yapabilirdim, 10 da yapabilirdim veya 2'ye de düşürebilirdim. Toplama işlemi bittikten sonra hemen sağ tıklayıp bunları kaydet diyerek kaydedebilirsiniz. Hemen listemi temizliyorum. Bu arada bir kişinin takip ettiklerini toplayı göstermedim. Aslında o bir kişinin takipçilerini toplayla aynı şekilde çalışıyor. Yine bir profile bağlanıyoruz. Burada takipçiler yerine takip edilenleri tıkladığımızda ve burada bir kişinin takip ettiklerini topla dediğimizde burada listelenmiş olan kişileri topluyor. Tabii şu an Hadise herhangi bir kullanıcıyı takip etmiyor. Örneğin şöyle yabancı bir hesaba girelim. Bakın takip edilene tıklıyorum ve programında da bir kişinin takip ettiklerini topla dediğimde bu kişinin takip ettiği kişileri otomatik olarak toplayacaktır. Bakın şu anda toplama işlemi başladı. Ben bu toplama işlemini durduruyorum. Mesela diyelim ki birden fazla tweeTRO programı çalıştırdınız ve aynı anda birden fazla hesap kasıyorsunuz. Burada bir tarayıcı göster butonumuz var. O ne işe yarıyor ondan da bahsedeyim. Diyelim ki tarayıcınızı simge durumuna aldınız ve bu programın hangi tarayıcıyı kullandığını bilmiyorsunuz. Burada tarayıcıyı göster butonuna tıkladığınızda bu program hangi tarayıcıyı kullanıyorsa otomatik olarak ekrana gelecektir. O tarayıcı üzerinden işlemlerinize devam edebilirsiniz. Yine tarayıcıyı kapatmak için de burada tarayıcıyı kapat butonuna tıklarsanız otomatik olarak tarayıcı kapanacaktır ve size bilgilendirme mesajı gelecektir. Bu şekilde kullanıcı toplayabilirsiniz veya link toplayabilirsiniz veya etiketlemek için kişiler toplayabilirsiniz. Bunları kaydedebilirsiniz. Bunu ben hemen nereye kaydettiğini göstereyim. Bakın burada programın kısa yolu var. Sağ tıklıyorum ve dosya konumunu aç diyorum. Bakın dosya konumunu açtığımda biraz önce kaydettiğimiz işlemler var. Hadisenin takipçileri diye bir kayıt yapmıştık. Bakın ona buradan ulaşabiliyorum. Burada Fenerbahçe'ye yorum atanlar diye bir kayıt yapmıştık. Yine ona da buradan ulaşabilirim. Durumu beğenenler için yapmıştık. Yine ona da buradan ulaşabilirim. Bu şekilde programın kurulu olduğu dizinde kaydettiğiniz dosyalara erişebilirsiniz. Burada programımızı tekrardan simge durumundan çıkarmak için buradaki Twitter ikonuna sağ tıklıyorum ve programı göster diyerek programımı da ekrana tekrar alabilirim. Bu şekilde kullanıcı toplama işlemlerini yapabilirsiniz.